Bu Kore Mahallesi'nin ne bok olduğunu benden öğreneceğim ama ben anlatmam. Onlara sen git.
Sen anlat abi, sen biliyorsan. Bilenle konuşalım.
Belediye başkanı da bütün başkanı aç bıraktılar mahalleyi. Hani kömür dağıtacaklar. Nerede kömür? Ne konuşmayacağım ben?
He. Dur.
Gebeliği mi var onlar benim karşımda?
Kömür mü vermiyorlar yani? Belediye yardım mı etmiyor?
Ya gö- vermiyor. Şimdi kadar verir diyor, vermiyorlar şimdi.
Kardeşim bak.
Para verdiler ya.
Hiç kırpma bunu. Bırak s**ler onu abicim be. Bırak s**ler.
Yürü be amına koyayım.
Zaten, zaten o, o be abicim.
Kapa çıkış.
O.
Kapa. Yürü. Cezaevinde çıktı, hapse atar bu gördüğün a**ın pezevenk. Götür. S**ti kendi içeri, s**ti kendini.
Bak sana konuşayım mı kardeşim? Aç kamerayı.
Karıyı da başkası yok.
Aç kamerayı, aç kamerayı.
Hadi.
Bak bu arkadaş üç sefer kürtaj oldu.
Ha.
Bunun pipisi kalkmıyor.
Ha.
Vallahi kalkmıyor bak.
Karını s**tim ama.
Ya karı eski hapishanede karı be.
Karı ceza...
on iki seneden beri orada.
Ha.
Hiç bunları kırpma bak kardeşim ver.
Dinleme şunu be amına koyayım pezevenk. Var. Yeni çıktı cezaevinde.
Ver.
Bunu cezaevinde s**ler buna pezevenk. Karı koca ikisi birden s**eyim ben bunları.
Harbi götür dikkat.
Yürü amına koyayım pezevenk. Karıyı s**medi, bana bıraktı karıyı cezaevinde. Ben koyayım hapçı köpeğini.